Herkese merhabalar, İlave T V'ye hoş geldiniz. Bugün vatandaşlarımıza Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dünyanın ilk on ekonomisine girmek üzereyiz sözünü soracağız. Videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. İlave T V her yerde, İlave T V sizleri seviyor.
Aa, bir şey diyemem.
Nasıl ekonomi?
Yorum, yorum yapmıyorum.
Ekonomi nasıl?
İyi değil.
İşte dünyada ilk ona girmek üzereymişiz ama ekonomi olarak.
Olabilir.
Vatandaşın ekonomisi girdi mi ilk ona?
İşte bilemeyeceğim yani, ben yorum ya- yorum yapmıyorum.
Girmedi mi? Abla merhaba.
Buyurun, merhaba.
Dünyada ilk ona girecekmişiz ekonomik olarak.
Elhamdülillah, Allah'a şükürler olsun.
Hamdolsun.
Her taraf dolu, her dükkan dolu. Millet akın akın alışveriş yapıyor. Herkes yiyor, içiyor. Allah'a şükürler olsun.
Abi herkes alışveriş yapıyor diyor. Esnafa soralım hemen.
Aynen, işte her yeri dolu görüyoruz. Allah Tayyip Erdoğan'a uzun ömürler versin.
Abi ne diyor ablamız?
Vallahi bilmiyorum ki ne dediğini.
Dolu diyor dükkan.
Oturuyoruz ya ne güzel, baksana.
Nasıl işler? İlk ona giriyormuşuz.
Süper. Oturmadan yana hiçbir sıkıntı yok.
Sürekli oturuyormuş.
Tabii canım. Ey Amerika hey, ey Amerika hey.
Ey Kılıçdaroğlu.
<laughs>
Efendim siz ne düşünüyorsunuz? Dünyada ilk ona girmek üzereymişiz ekonomi olarak.
İnanıyor musunuz siz? Ben hayatta inanmıyorum.
Ablam diyor girdik diyor.
Ve palavradır.
Girmedik mi?
Asla giremeyiz. Bu kafayla hiçbir yere giremeyiz. Üçüncü, üçüncü dünya ülkesine girdik.
Niye abi?
Zaten oradayız da çıkamıyoruz. Yıllarcadır çıkamıyoruz. Bu son yirmi senede iyice geriye gittik.
İyi değil mi abi ekonomi?
iki bin on üçe kadar fanatik Erdoğancıydım. iki bin on üçten sonra kesinlikle. Şu anda ne bizim demokrasi sorunumuz var, ekonomiyi bırak. İnsanlık sorunumuz var.
Adalet sorunu.
Adalet sorunumuz var, insanlık sorunumuz var. İslam'ı savunuyorlar, İslami değerleri yerlere getirdiler. Şu anda e, geçenlerde bir istatistik yapılmıştı. E, Müslümanlar e, artık millet Müslümanlara güvenmiyor. Evlatlarını bir yere gidince çocuklarını onlara teslim etmiyor. Özal zamanında ilk bire girerken şimdi ilk ona girememişler. Yani bir yere giderseniz tatile evladınızı Müslümanlara bırakır mısınız? İnançlı bir aileye. Şimdi ilk ona girememişiz. Ee, Konya'daki Ensar Vakfı'nı biliyoruz. İstanbul'daki tarikatları biliyoruz. Yani o, o orada ilk ona girmiş olabiliriz. Belki ilk birdeyiz.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Bir şey değil.
Ya abi şimdi veriler ortada, her bilgi ortada. Şimdi yani açıklıyor diye öyle bir şey yok yani. İnternette her aklı olan birey gidip araştırıp doğruyu öğrenebilir yani şimdi. Ki ona girmiş gibi bir durum yok yani. Gittikçe daha da kötüleşiyor durum.
Sondan ilk on mu sence? Baştan ilk on mu bu?
Sondan ilk on ki hatta sondan ilk üçtür abi. O kadar iddialıyım. Kesin abi. Kaçarı yok.
Gençler olarak nasıl etkileniyorsunuz ekonomiden?
Abi şöyle etkileniyorum. Şimdi yurt dışındaki gençlere bakıyorum. Adamlar istediği her şeyi yapıyor. Adamlar benim yaşıma geldi, ülkeleri gezmiş oluyor. Ben maksimum İstanbul'a gidebiliyorum. Hani aynen abi.
Kendi memleketine zor.
Hani o benim için gezmek oluyor. Onlar Avrupa turu falan yapıyor. Şimdi hani Şimdi abi bir mi ikisi şimdi?
Namkör de.
Ya abi şimdi hani baktığımızda bu duruma ülke gittikçe kötüleşiyor yani. Dolar kaç oldu? Sekiz buçuk oldu şu an. Durum çok kötü abi yani kim öyle öyle dediler diye yani ilk ona girmiş olmuyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim abi.
Yani e, insanların alım gücüne bakmak lazım. Ben insanların hiçbir şekilde alım gücünün olduğunu düşünmüyorum. E, bir de hangi ilk on arasında yani? Ben sonda, yok yok ben sizin sorunuzu anladım.
Ekonomi olarak.
Ben sonda olduğumuzu düşünüyorum.
Yok, tepede ondaymışız. Böyle on bir, on iki, on gidip geliyormuşuz. Onun içine girecekmişiz.
Aa, en son G yirmide olduğumuzu biliyordum da e, son verilere bakmadım. Statista sitesinden genellikle bakıyorum da. Ben Türkiye'nin ilk yirmide olduğunu bile düşünmüyorum yani. Çıkın yani insanlara sorun bakalım alım güçleri günden güne düşüyor mu yoksa yükseliyor mu? Eğer günden güne yükseliyorsa ben hak vereceğim, biz ilk ona giriyoruz. Ama ilk onda değiliz yani.
Değil mi?
Yani Cumhurbaşkanlığının kendisinin ya da sitesinin ya da hükümetle doğrudan ya da dolaylı etkileşimde olan hiçbir siteye, hiçbir veriye ben güvenmiyorum.
Kendisi açıkladı.
Yok. Kendisini yani Allah ver dese ben Allah'ı inkar ederim. İnanmıyorum yani. Hayırlı günler.
Teşekkürler. Efendim, dünyanın ilk on ekonomisi arasına girmek üzereymişiz. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi şimdi bize bir dokun bina eşit. Ben nargile işletmecisiyim. Biz tam bir buçuk senedir dükkanlarımız kapalı. Pandemi başlangıcında kepenkleri ilk kapatılan esnaf grubu biziz. Yani bir buçuk senede en ufak bir destek almadığımız gibi e, sosyal medyada da bazen böyle sesimizi durmaya, duyurmaya çalışsak hep böyle bir e, bazı mecralarda e, dalga konusu olduk. Halbuki bizler esnafız. Hepimizin ailesi var. Evimize ekmek götürmeye çalışıyoruz. Çoluğumuz çocuğumuz var. Ama bunların hiçbirini dikkate almadılar. Bizi yok saydılar ve biz on binleriz. Birçok esnaf arkadaşımız kepenk kapatmış durumda şu anda. Yani ekonomi ekonomi bu işler hikaye. Bıraksınlar. Biz sokaktaki ekonomiye bakalım. Kendi evimizdeki ekonomiye bakalım. Bitmiş durumdayız yani. Ee,
Bu bir buçuk yıllık süre içinde hiç destek almadınız mı? Çünkü e, hem turizm bölgelerinde hem e, büyük şehirlerde büyük bir nargile e, kafeler var, işletmeleri var. Hiç yardım dokunmadı mı size?
Vergi levhasının yanlış hatırlamıyorsam son iki rakamına göre e, bu destekler açıklanmıştı. Bize en ufak bir yardım dahi çıkmadı. Hiçbirinden faydalandırılmadık. E, bu şekilde biz mağdur, mağdur bırakıldık. Ama şu anda zannediyorlarsa ki nargile kafeler yasaklandı, kapatıldı, satılmıyor hiçbir yerde yok veya nargile satışı kullanımı azaldı. Çok yanılıyorlar.
Şu anda Türkiye'nin her yerinde, kafelerde olsun, otellerde, otellerde olsun birçok yerde kaçak bir şekilde nargile veriliyor ve artık bu işler merdiven altına düştü. Kaçak tütünler kullanılıyor. Ee, daha çok zarar veriliyor. Evlere girdi. Evlerde insanlar çocukların yanında artık içmeye başladı. Nasıl ki alkolde vergi arttırımına gittiler ve millet evlerinde kimyager olduysa evlerinde üretmeye başladı. Hatta yanlış hatırlamıyorsam bugün sanırım İzmir'de bir kız çocuğu vefat etmiş. Allah rahmet eylesin. Kaçak alkolden deniyor. Ee, nargile de aynı şekilde merdiven altına düştü. Millet artık kendi evlerinde tütün üretiyor. Kendi şekilde, bu şekilde yapıyorlar. Kaçak insanlara ne oldu belli olmayan işliyorlar. Halbuki biz yani e, vergiye tabiiz. Yani nargile kafe olarak e, bizim vergi levhamız var, her şeyimiz var. Ve dünyanın şu anda hemen hemen her yerinde nargile kafeler açık kardeşim. Sadece Türkiye'de kapalı. Ukrayna'ya gidin, Rusya'ya gidin. Arap ülkelerini zaten saymıyorum. Komşularımız Suriye'si, İran, Dubai'si. Bunları zaten saymıyorum. Almanya'ya gidin. Ve yani ve bunlara kapalı oldukları süreçte hepsine, mesela Almanya'da arkadaşım var Berlin'de, dokuz bin euro, on üç bin euro, on beş bin euro bunlara destek sağladı devlet.
Ama burada mesela dün e, Twitter'da gündemdi nargile kafeler. Turizm Bakanı'nın otelinde nargile paylaşımı yapıldığı gözüktü. Yani bir story atıldı ve Turizm Bakanı'nın otelinin olduğu anlaşıldı. Yani e, kafelerde sigaralar serbestken, e, alkollü yerler açılmışken neden nargile kafelere özellikle yasak getiriliyor hala?
Şimdi ben
Sağlık açısından mı bir sıkıntı yoksa e, bu kurallara uyulmuyor mu?
sağlık açısından mutlaka nargilenin de bir sıkıntısı vardır. Ama her şeyin olduğu kadar var nargilenin de. Şimdi nargilelerde sen alırsın, bunu temizlersin, özel deterjanlarıyla dezenfektesini edersin ve kullanat marpuç verirsin. Sonra nargileyi kenara koyup dezenfekte edersin. Bir daha onu aynı müşteriye vermezsin. Bakan Bey'in durumuna gelecek olursak aynı story'yi ben de gördüm. Sadece Bakan Bey olsa yine iyi. Ee, birçok otelde Antalya'da şu anda nargile veriliyor. Birçok kafede nargile veriliyor el altından. Ee, yani şimdi Bakan Bey'in otelinde serbest de bizim kendi işletmelerimizde nasıl yasak oluyor? Yani vicdan artık ya, bunu soruyorum yani. Bu hak mıdır yani? Biz bir, bir buçuk senedir kapalıyız ama Bakan Bey'in oteli isim daha fazla, yani otel ismi var. Elimizde fotoğraflar, videolar da var. Bunları şimdi söylemeyeceğim. Ee, oradaki esnaf arkadaşlara da daha fazla zarar vermek istemiyorum. Biz zaten zarar gördük göreceğimiz kadar ama onlara da iki çift lafım var. Kendileri kaçak göçek satıyorlar diye sessiz kalmasınlar. Bizleri de unutmasınlar. Bizler açamadık dükkanlarımızı. Onlar orada kaçak veriyorlar. Biz onların isimlerini şu anda otellerin isimlerini vermek istemiyorum. Ama hepsinin bizde kayıtlı, videolu, resimli fotoğrafları hepsi elimizde mevcut. Lütfen herkes sesini çıkartsın. Kimse korkmasın kardeşim. Biz artık bıçak kemiğe dayanmış durumda.
Bu bir buçuk yıllık süre içinde kredi çektiniz mi? Kredilerinizi, borçlarınızı, evinizi nasıl geçindirdiniz?
Şöyle söyleyeyim.
Devletin ilk başta verdiği bir yirmi beş bin liralık bir esnaf kredisi vardı. Benim zaten bir kredim vardı. Üstüne bu krediyi de çektim. Bu kredinin ödemelerini ertelediler. Ama şu anda o kredinin ödemeleri yine başladı. E benim dükkanım açılmadı. Ben şimdi bu krediyi tekrar nasıl ödeyebilirim? Ben şu anda ikinci bir krediyi kovalıyorum. Yani beni daha fazla borçlandıracaklar. Şu anda beni iki kat daha fazla borçlandırmaya çalışıyorlar. Elim mahkum. Ne yapacağız? Evde çocuk var, hanım var, aile var. Nasıl geçineceksin? Mecbur yine krediye başvuracağız ve beni borçlandırıyorlar kardeşim. Kendilerine beni borçlandırıyorlar. Borçlanmadan bu ülkede yaşayamıyorsun. Borçlanmadan yok, gelir yok hani.
Gelir yok, gider çok.
Yok bir şey kardeşim. Yok yani. Yani bizi bitirdiler yani. Dün gece Twitter'da gündem oluşturmaya çalıştırdık işte nargile kafeciler olarak. Ee, sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Şu anda burada sana gelip yanaşmamın sebebi de bu. Normalde hayatta böyle bir şey yapmam. Ee, ama artık demin de söyledim. Bize atılan son tekmeydi bu. Artık kaybedecek bir şeyimiz kalmadı. Kiralarımızı ödeyemiyoruz. Yani bunlar insanlara yalan geliyor olabilir ama gerçekten yalan değil. Biz bunları yaşıyoruz esnaf olarak. Özellikle nargile esnaf olarak biz bunları yaşıyoruz kardeşim. Yani birazcık şimdi şeylere de laf söyleyeceğim mesela. <coughs> Müzik yasağı için millet herkes ayaklandı değil mi? Biz de onlara destek verdik. Ayaklandılar. Biz de bunların yanlış olduğunu söyledik. Twitter'da, ne bileyim sosyal mecralarda bunlara destek verdik. Onların da aynı şekilde bizim için destek olmalarını istiyoruz. Onların da sessiz kalmasını istemiyoruz. Onlar da biz nasıl Twitter'da gündem oluşturmak için sesimizi duyurabiliriz. Çünkü genelde sosyal medya dışında Türkiye'de hiçbir kanalda sesimizi duyurma gibi bir şansımız kalmadı artık. O işler bitti yani, geçti. Ancak sosyal medya, bu mecralarda sesimizi duyurabiliriz. O yüzden diğer esnaf grubu arkadaşlara da buradan sesleniyorum. Onlar da sessiz kalmasınlar, bizim sesimize kulak versinler. Biz artık açmak istiyoruz. bir Temmuz geldi. Açılmayan tek sektör bir buçuk senedir biziz. Üstüne üstlük benim, ben de turizmde bu işi yapıyorum. iki bin on dokuzun Ekim ayında, sezonluktur bizde oteller genelde. Oteldeki işletmemi kapattım. iki bin on dokuzun Ekim'inden beri ben işsizim, dükkanım kapalı. iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir. Üç tane yıl gördüm. Üç tane. Yani yeter artık. Bunların nargile e, zararlıysa sigara da zararlı. Şimdi ben şurada bir kafeye oturayım. Oturduğum zaman <clears throat> sigara yakmıyor muyuz hepimiz? İçenlerden bahsediyorum. Herkes yakıyor. Fosur fosur duman atıyor her yere sigarada. Doğru mu? Sigaranın dumanı, yani nargilenin dumanı zararlı da sigaranın dumanı mı zararsız? O zaman madem öyle bir şey var kardeşim, sigarayı da yasaklasanız hadi. Hadi yasaklayın sigarayı da, o zaman eyvallah diyeceğim. Yasaklayabiliyorsanız sigarayı da yasaklayın. Ama oradan güzel vergi alıyorlar. Doğru mu? Yani oradan güzel vergi alıyorlar.
Bizim bazı şeyleri bu ülkede aşmamız gerekiyor artık. Diğer yurt dışındaki bütün ülkelerde nasılsa bu konuları açıp esnafların önünü açmışlarsa bizim de aynı şekilde Türkiye'de açılması gerekiyor. Yani biz pandeminin en başında kapattık dükkanımızı. Nar, e, nargile miymiş pandemiyi ilerleten? Sorumlusu biz miymişiz? Biz zaten kapalıyız kardeşim. Biz kapattığımızda bitti mi bu iş? Bitmedi, yine devam ediyor. Biz açınca mı yani daha fazla oluyor, patlama olacak? Ne alakası var kardeşim ya? Biz zaten kapalıyız bir buçuk senedir ya. Bir buçuk senedir bitmemişse bu iş. Bu, biz açınca mı yani daha kötü olacak? Ya öldürdüler yani. Nargile esnafını bitirdiler. Binlerce, on binlerce aile gerçekten evine ekmek götüremiyor. Bunu çok bütün samimiyetimle söylüyorum. Tekrar tekrar söylüyorum. Ben normalde gelip de burada böyle konuşmam. Böyle konuşmazdım. Ama diyorum ki artık bıçak kemiğe dayandı kardeşim. Bize bir çaresini bulsunlar. Ya açmayacaklarsa da bu nargileleri bize söylesinler kardeşim, açmayacağız sizi ya desinler.
Söylesinler.
Biz her e, toplantıda bir umut bekliyoruz. Açıldık, açılacağız, açıldık, açılacağız. Hep umutlanıyoruz. Ondan sonra boynumuzu önümüze eğiyoruz, oturuyoruz evde kara kara düşünmeye devam ediyoruz. Açmayacaksa benim dükkanımı açmayacağım desin. Bir buçuk sene oldu ya. Yeter de artık yani.
Çok teşekkür ederiz. Allah yardımcınız olsun.
Rica ederim. Sağ ol, sağ ol.
Güzel bir şey.
Gir- giriyor muyuz?
İnşallah girer miyiz?
Sizce?
Bence giremeyiz ama yani
Neden? İyi değil mi ekonomi?
iyi mi sizce?
Bilmem, ben size sorayım.
Yani <laughs> iyi olsa ben şu an çalışmıyorum mesela.
Sizin ekonominiz nasıl? İşsizsiniz.
Evet.
İşsizlik az diyorlar. İş seçiyor diyorlar.
Vallahi
İş seçiyorsunuz mu?
yo, seçmiyorum ama işsizim.
E, çalışmıyorum diyor.
Yani tecrübe arıyor herkes. Tecrübe birisi almadığı sürece nasıl tecrübeli olabiliriz?
Yani işe başlamadan nasıl tecrübe edinecek?
Yani tecrübe olmuyor.
Peki nasıl karşılıyorsunuz giderlerinizi?
Yani
Dünyanın işte ilk onuna giriyoruz.
valla ben şu an eşimden ayrıldım. Nafakayla geçiniyorum sadece. Bir şekilde döndürüyoruz. Ailemle yaşıyorum ama ailemden hiçbir şekilde maddi destek almıyorum. Bir şekilde geçiniyorum işte.
Zor zebil.
Yani ucu ucuna denk getiriyoruz. Kredi kartıyla döndürüyorum yani.
Banka kartlarla, borçla, harçla mı?
Aynen, borçla harçla döndürüyoruz. Başka bir şekilde döndüremiyoruz. Herkes öyle zaten şu an pandemiden dolayı. İşsizlik yok diyorlar ama bence işsizlik var. Evet, seçen var. O yalan değil ama seçmeyen insanlara da aç.
Evet.
Öyle.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Ha, neyse biz söylemeyelim.
İnanmıyor musunuz? Nasıl ekonomi?
Siz inanıyor musunuz? Çok güzel, harika, muhteşem.
Süper diyorsun.
Süper, süper.
Vallahi ne diyeyim?
Ekonomi nasıl?
İyi. İyi değil mi?
İlk ona girer miyiz dünyada?
Gireriz.
Ne ile gireriz mesela?
Vallahi onu bilmiyorum ya. Ama gir, gir, ay, uğraşıyoruz bakalım, inşallah gireceğiz.
Bir ayağımız dokuz on gidip geliyor mu?
Evet.
İlk ona.
Evet.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ettim. Kolay gelsin.